26. Tembih. Kadir Gecesi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi 1. ve 5. ayetler arasında mealen şöyle buyuruyor. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi nedir bilir misin sen? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece ta fecrin doğuşuna kadar tam bir esenlik ve selamettir. Yine Duhan suresinde ise Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ha, Mim. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanlara uyarıcı gönderiyorduk. Katımızdan bir emirle her hikmetli işe o gecede hükmedilir. Aman Allah'ım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktalar. Kadir Gecesini fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Bundan daha büyük müjde var mı? İnanın yok. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ramazan'da Allah'ın öyle bir gecesi vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Kim o gecenin hayrından mahrum kalırsa gerçekten büyük bir kazançtan mahrum kalmış sayılır. Kardeşlerim, Allah'ın insanlara peygamberler vasıtasıyla son kitabı ve nihai mesajı olan Kur'an'ı indirmesi, insanlığın hidayetinde bir dönüm noktası olduğu için bu olayın gerçekleştiği gece özel bir anlam taşır. Kadir Gecesi'ni ihya edebilmek için Ramazan ayını Allah'ın rızasını kazanmak için fırsat bilip amellerimizi arttırarak teravih namazlarını kılarak geçirmeliyiz. Ramazan ayı boyunca her geceyi kadir bilip mümkün olduğu kadar günahlarımızdan tövbe etmeli. Kendimizi hesaba çekmeliyiz. Kur'an okumalı, nafile ve varsa kaza namazı kılmalıyız. Ayrıca bu gecelerde Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şekilde bol bol Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affet şeklinde dua ederim inşallah. Selam ve muhabbet.